Tekrar merhaba hanımlar. Kafa videomuzun birinci bölümünü yayınladım. Şimdi kafa videomuzun ikinci bölümünü yayınlamadan önce şu gözlerimizi yapmamız gerekiyor. Onun için ben birinci parçayı ördüm. Sizinle birlikte ikinci parçayı örelim. Yine sık iğnemiz var. Sık iğnemizin içerisine sihirli halkamız var. Çok özür diliyorum. Sihirli halkamızın içerisine 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada önemli bir püf noktası var. Sihirli halkamızı bir önceki örgülerimizi yaparken çok sıkı çekiyoruz ya. Burada bu işlemi yapmıyoruz. Ortası birazcık boşluk kalması gerekiyor. O yüzden sakın tamamen çekmeyin. Şöyle bir delik olsun ki buradan gözümüz girebilsin. Şimdi devam ediyoruz. 6 tane sık iğne yaptım. 2, 4, 6. Başına doladım. Birinci sık iğnemin içerisine battım ve üçünü aynı anda çekiyorum. Bakın, bir tane yaptım. Hemen aynı sık iğnenin içerisine bir tane daha bu işlemi yapıyorum. Bu iki oldu. Yine aynı sık iğnenin içerisine bir tane daha yapıyorum. 3. Yine aynı sık iğnenin içerisine bir tane daha yaptım. Tam 4 tane sık iğneyi aynı sık iğnenin içerisine battım. Şimdi başına yine doluyorum. Yanındaki sık iğnemin içine batıyorum. Bakın 3 tane oldu. Hepsini bir anda çekiyorum. Bu bir. Tekrardan batıyorum. Yanındaki sık iğneye bu sefer her birine birer tane. Bu 2 oldu. Ve bu üçüncü batmamda aynı şekilde battım. Daha sonra yanındaki sık iğneme geçiyorum ve yine aynı şekilde başına dolayaraktan çekim yapıyorum. Bu bir. Yine aynı deliğe batıyorum. 2. Bu 3.
Bu da 4 oldu. Ne yaptım? Aynı sık iğnenin içerisine 4 defa battım. Her bir sık iğnenin içerisine birer tane yapmak koşuluyla battım. Daha sonra aynı sık iğnenin içerisine 4 tane battıktan sonra şuraya bir tane sık iğne yapıyorum. Normal sık iğnemizi yapıyoruz. Şimdi diğer sıramıza geçiyoruz. Yine başına doladım. İlk sık iğnemin içerisine batıyorum ve üçünü birlikte çektim. Yine aynı sık iğnenin içerisine batıp çekim yapıyorum. Bu birinci. Yanındakine geçiyorum. Yine aynı şekilde buraya batıyorum. Evet, bu bir olmuştu. Bu iki oldu. Anlaşılıyor umarım. Ve bu da yanındaki sık iğneye batıyorum. Üçünü aynı anda çekiyorum. Bakın şuradan anlatayım tekrar. İkinci sıramızda normalde birinci sıramızda 6 sık iğne yaptıktan sonra birinci sırada, ikinci sıradaki işlemimiz 4 tane HDC yaptım. Aynı sık iğnenin içerisine sonra 3 tane yaptım. Sonra yeniden 4 tane yapıp bir sık iğne ile bitirdim. Bir sık iğne ile bitirdikten sonra üçüncü sıramızda 2 tane HDC yaptım aynı deliğin içerisine. Yanındaki deliğin içerisine tekrardan HDC yapıp yine arttırma yaptım. 1 2 olaraktan ve yine yanındaki deliğe 1 2 olaraktan HDC yaptım. Yani 1 2 3 tane arttırmış oldum bu sıramızda. Daha sonra her bir deliğe birer tane HDC yapıyoruz. Yani başına dolayıp üçünü aynı anda çekiyoruz arkadaşlar. 2 3 ve 4 oldu bakın. Şimdi burada bir tane başına çekiyorsunuz. Yanındaki sık iğnenin içerisine batıyorsun ve yeniden tekrar başına dolayıp aynı sık iğnenin içerisine bir tane daha batıyorsun. Bu birincisi. Yine yanındaki de sık iğneye geçiyoruz. Bakın arada durduruyorum. Anlıyorsunuzdur inşallah. Ve yine aynı sık iğnenin içerisinde durup bir tane daha yapıyoruz. 1, 2. Bu artık Üçüncüsü. Buraları çok gevşek örebilirsiniz. Uzun bırakabilirsiniz. Sorun olmaz. Şimdi ne yaptık? Bu sıramızda 1, 2, 3 tane arttırma HDC yaptık. 4 tane her bir sık iğnenin içerisine HDC yaptık. Birer tane yapmak koşuluyla. Yanındakine yine 3 tane yapıp şimdi şu yanındakine bir tane CC yapıyorsunuz. Şöyle bir fasulye görünümü oluyor. Biraz şöyle çekebilirsiniz. Bununla oynayabilirsiniz. Sorun olmaz. İpimizi uzun bırakıyoruz. Bakın. İkisi de şu şekilde. Daha sonra bunu yönünü ayarlayacağız inşallah. Hep beraber şu göz kısımlarının ayarı olmuş olacak. Buradaki şu kısmı fazla bırakmamızın, yani sık iğneyi çekmememizin sebebi, herhangi bir göz takacağım şimdi rastgele. Şu şekilde gözümüzü buraya takıp yine aynı şekilde diğer parçadan çıkarmak için bu işlemi yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Göz videosunda ördükten sonra kafamızın geri kalan ikinci bölümüne devam ediyoruz. Hoşçakalın.